Evet, başlıyoruz. Az önce bir video çekiyordum da şey oldu. Adı rengi mi? Renk. Kırmızı yapacağım rengimi. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Tamam, anladık. Şimdi player icon. Özel oyun, oyun modu, oyuncular oyununa katıl. Ölüm müsabakası. Ha, ölüm müsabakasına katılmak istiyordum önceden. Giriyor hadi. Az kaldı da bir dakika. Ha, az önce ben videoyu dondurmuşum zaten ya, korktum. Devam ediyoruz, yok dondurmamış. Ha, bu hayvan çok seviyorum. Düşen kaybediyor. Vuruyorsunuz vuruyorsanız intihar ediyor. Hani oyuncu kendisi intihar ediyor. Yani canı bir az olanı intihar edecek. Öyle bir şey. Kanıyor. Aşağıda lav var ya, o yüzden kanıyor. Savaşlar savaş. Savaş bebeğim savaş. İşte burada savaş. Giriyorum, ölüyorum ya. Bu ne biçim maç? Ha, başladı. Dur bekle. En sevdiğim silah bombalı tüfek.
Herkes tek bunda. İki kere zıplayamam. Ay ay. İntihar etti, gördünüz mü? İntihar etti. Öldürdüm. Öldürdüm demedim. Ben kendi mayın bırakayım şuralara. Az önce buradan geçtim. Az önce bir mal şuradan gitmişti. Attım, öldü he salak. Öldürdüm. Oha, kendimi intihar etti ya. Bekleyin azıcık, geliyorum. Ben şurada donduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Az kaldı. Oyun o Infinite Opus az önce kaydımı almamış. Oyundan çıkarttı beni. O dosya silerken ne kadar. Oyun sürümü 1.10.0. Sürüm nasıl okunuyor bilmiyorum. O sayıları anlamıyorum. Oyun sürümü sunucu. Neden, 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 neden? Hadi, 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 hadi. Ölüm müsabakasına gireceğim, çok güzel. Özel oyunlara gireyim, özel oyunlara. Ölüm müsabakası, takım ölüm, oyun katıl. Oyuna katıl. Oyun alıştır. Oyun alıştıracağım. Şurada oynayalım. Takım ölüm müsabakası, ölüm müsabakası, mevziler. Ölüm müsabakası yazalım. 50 kill. Zaman.
8 yapalım. Oyuncu 10 kişi olsun. 16. Dokunulmazlık süresi 10 saniye. Oyun başlattım. Ben başlattığım için birkaç kişiye de bu. Hani birilerini bekleyeceğim illa. Hadi gir gir gir. Olmuyor ki. Tarz. Dur henüz başlamadı diğer oyuncular. Ben o zamana kadar bir şey yapayım. Hii. Burnuma çok güzel kokular geliyor. Kimse yok ki ama. Devim hala gelmedi zaten. Dur ateşli yanıyor. Uy uy. Yanıyor. Gidiyor mu canım? Gitmiyor mu? Gidiyormuş. Bir şey deneyeceğim. Çıkamadım be. Bir şey yapamıyorum ki. O buzda sıkayım bari. Bir kişi katıldı. Hı, gördüm. Arkadan geliyor. Sniper'cı mülahim geliyor.
Ne? Bekle dur, yemek yiyeceğim. Videoyu bitireyim. Neyse şu robotları yenelim. Nerede? Bu niye böyle? Nerede ya bu adamlar? Az önce robotun yüzünden öldü. Aşağıda bir yerde sandık var. Hem mermisi. Benim robotum yine dolmak üzere.
Ve bu videonun sonuna geliyoruz. Hadi bay bay. Dın dın dın.